İstediğin kadar yaşa. Fe inneke meyyitün. Çünkü mutlaka öleceksin. Çok yakında hepimizin çadırını sökecekler. Kazıklarımızı sökecekler. Bu dünyada yaptığımız yatırımlardan kiminin bir bavul eşyası var, kiminin bir dolap, kiminin bir kamyonluk. Böyle yani herkes bir şeylere takılmış yani. Kiminin ufak takıntısı var, kiminin büyük, kimi milyon dolarlık hobileri var, kiminin 50 liralık, 100 liralık kendine göre bir adamın hevesleri var. Hal böyle olunca seni ondan sökecek alacaklar, beni oradan ayıracaklar. Ayrılacağın şeyler. Yani Cibril, Cebrail Aleyhisselam bana geldi. Fekale ne dedi bana? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed-i Zişan. İş maşite. İstediğin kadar yaşa. Fe inneke meyyitün. Çünkü mutlaka öleceksin. Yani şu ölümden bir kişi kurtulamıyor. İstediğin kadar yaşa, zevklen. Mezarda mutlaka o ilk geceyi tadacaksın. O ilk gece yalnız kalacaksın. İlk gece önemli gece. Ondan sonrası ona göre geçecek. İlk gece iyiyse sonrası daha iyi, ilk gece kötüyse sonrası daha kötü. Velzem mâşite, istediğine yapış. Böyle bırakmayacağım diye sımsıkı sarıl, dişlerini de takabilirsin istersen. Fe inneke mufariku. Mutlaka bırakacaksın, ayrılacaksın.